Herkese merhaba. Bugün Vodafone internet şifresi nasıl değiştirilir ya da nereden bakılır onu göstereceğim. Öncelikle internet tarayıcımızın hangisinin olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bunun için Windows simgesine tıklayıp ayarlara tıklıyoruz. Ve buradan uygulamalara tıklıyoruz. Varsayılan uygulamalar. Aşağı iniyoruz. Burada web tarayıcısını görüyoruz. Buradan web tarayıcısınızın hangisi olduğunu öğrenebilirsiniz. Ya da üstüne tıklayıp değiştirebilirsiniz. Herhangi bir web tarayıcısı yapabilirsiniz. Mesela Microsoft Edge veya Internet Explorer'da yapabilirim. Ama ben Google Chrome olarak kalmasını istediğim için internet tarayıcımı Google Chrome olarak seçtim. Hangisini öğrendiğinizden sonra eğer internet tarayıcınız hangisi ise benim Google Chrome, oradan internet tarayıcınızı açın. Üstteki arama çubuğuna 192.168.1.1 yazın ve Enter'ı tıklayın. Burada gördüğünüz kullanıcı adı ve şifre yerine küçük harflerle, hepsi küçük harfle olacak şekilde Vodafone kullanıcı adına, şifreye de hepsi küçük harflerle olacak şekilde aynı şekilde Vodafone yazıyoruz. Buradan gördüğünüz çubukta şurada kablosuz ayarlarından kablosuz şifre, şuradaki gördüğünüz şifreyi şöyle şifreyi göster yapayım. Buradan görebilirsiniz veya değiştirebilirsiniz. Silip herhangi bir şifre yapıp bunu tekrar uygulaya tıkladığınızda bu daha düzenli bir şifre olması lazım. G, H, C, F yapayım. G. Böyle bir şifre yapayım. Bunu uyguladığınızda şifreniz tamamen bu olacaktır. Şifreniz değişecektir. Ve eski şifreye girilmiş olan telefonlardan da atacaktır. Şifre böyle değiştirilir veya Vodafone şifresinin ne olduğunu buradan öğrenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer işinize yaradıysa, şifrenizi değiştirebildiyseniz veya şifrenizi öğrenebildiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.